Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Dondurmam lazım. Arkadaşlar tamam. Dondurmam bitti ama bu oyunu kaç aydır oynamıyorum yani. Bayağı ay oldu ama. Yani. Bir dakika, benim eski hesapta arkadaşlar çok güzel bir şey vardı. Oyundan kaldırılmış mı? Kaldırılmamış ama bu bu vardı. Eski hesaba geçeyim mi? Eski hesaba geçeceğim, durun. Eski hesaba geçeceğim. Arkadaşlar girdim, evet. Şu an girdim o hesaba. Hesabı neden değiştirdiğimi sorarsanız çünkü hesap normalde bozulmuş. Bunu zaten girmeyi zor becerdim. Ama ben normalde bu hesabımı hiç bir daha bulamazdım. Zar zor buldum. Şimdi üzerinden tırmanmak. Bak sizin için buldum ha bu hesabımda. Arayarak buldum. Aradım. Zar zor buldum. Siz işte bu hesabımın şifresi yani kolay. Resmen adımla aynı. Adım zaten Eymen alttan tire on. Ama bu hesabıma istek atmayın. Tercih ederim. Çünkü kabul edemem büyük ihtimalle. Tamam, belki tam video attığım an istek atabilirsiniz ama yani ben de kabul etmem. Çünkü zaten sizin için yaptım bunu da. Öbür hesabım gitti az önceki gösterdiğim. Yani bir şey demiyorum arkadaşlar. Sizin için yaptık bunu da. Neyse, kutularıma bakalım. Ben aslında hep bu hesapla mı gitsem ya? Kutularım bakın arkadaşlar böyleymiş. Arkadaşlar sizin için bir tane hesabımı yok ettim. Ama şifresini hatırlıyorum. Gitmiş de olabilir hesabım. Sizin için bu hesaba geçtim artık. Sizin için. Bakın be. Eski telefonumda oynamıştım ben bunu en son. Lan bu kim? Lan Ramos! Lan bu nasıl bir tane Ramos Allah aşkına ya? Önümdeki Ramos nasıl bir tane Ramos?
Neyse ben donduruyorum. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar ilk elden Ramos gitti. Ramos'u görmüştünüz. Ama artık o Ramos yok. Neyse ben de iki tane buldum. Arkadaşlar gidiyorum. Bakın ölmeyin, ölmeyin. Arkadaşlar <coughs> siz de ol <coughs> siz olsaydınız ölür müydünüz? Ölmeyin işte. Ama dur. Hayır. Buraya böyle girelim. Ama böyle girelim. Çünkü hop işte. Böyle ki yakalayamaz. Hemen cicik saklandık. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar az kalsın yeşile ölüyordum. Zor sıyırdım. Vallahi artık ölmem çok yaklaştı. Ama ben ölmem çalışacağım bak. Tamam tamam orada orada bak görüyorsunuz. Oha ne oluyor? Arkadaşlar ortayı bastılar. Ya bir dakika yeşilcik bak. Bir dakika içinde nasıl çekilirsin? Bu yeşili vallahi hiç ben bu huyundan sevmiyorum. Bu huyundan ben yeşili hiç sevmiyorum. Duvarın içinden vuruyor zaten. Road Wrecker gibi. Aldılar mı? Adam! Adam arkadaşlar. Tam oradan mavi geliyordu ama biz lan ne ara beş kişi kaldık arkadaşlar. Geldiğimizde on bir veya on kişiydik, daha beş kişi kalmışız ya. İlk el bitti. Daha bir dakika durun, bismillah ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bak bak orada orada bak bak orada orada dede gördün mü dede? Anlattım anladım. Tamam tamam tamam. Oh hayır. Anladım tamam hadi hadi. Ya arkadaşlar artık oy verin.
Şu an bunlar beni duymuyor. Duy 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 duy. Tamam anladık dedi ya. Anladık hadi be. Sarı geliyor. Dondurmayı bırakmış olabilirim ama arkadaşlar sarı geliyor. Çok fenayız.
Babaannengilde, Eymen de dursun. Babaannengilde kaldığınızda o Medine teyze var ya Eymen. Ya da işte başka birisi olur da size annenle babanı kavga ediyor mu falan diye böyle gizli gizli sorular sorarsa yo hiç etmiyorlar biz çok mutluyuz falan deyin, tamam mı?
Neden? Neden?
Onlar öyle kötülük yapmak için sorabilirler çünkü, tamam mı? Siz söylemeyin.
Onlar kötü birileri.
Ya değil de siz söylemeyin ya da biz bilmiyoruz hiç haberimiz yok falan deyin, tamam mı?
Oha yeni mi aldık?
Doğru yapacağım ben.
Vazgeç olmaktan olsa işi. Ayran mis. Götüm mis. Gülüm daha da mis.
Dayak da mis. Hı?
Doman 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 da yaptı arkadaşlar. Olsa işi.
Sos herhalde.
Adam rafa. I got me to your back.
Yırtılıyor Eymen ama. Al bakayım. Hep yırtılıyor al. Şöyle tut dayı, sıkı tut. Al. Sen de istiyor musun Görkem? Allah'ım. Şu biraz acı.
Hı hı.
Hı?
Evet. Ben de bu acılık ne diyorum?
Şu sos nasıl?
Bilmiyorum. Birisi acı ama.
Ye, acı olsun. Köfte de biraz acı çünkü. Al Görkem. Al. Yeni almışsın eline telefonu Görkem.
Evet.
Hı?
Hı? Arkadaşlar başlatmışım, haberim bile yok ya.
Hı?
Arkadaşlar iki kişi kalmışız ya. Arkadaşlar evet. Şu an buraya kadar geldik. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Ölürsem bitiyor video. Mişil orada. <clears throat> Kız buradakini almış. Almamıştır ya kesin.
Eymen.
Dur bakayım. Aa, aa, aa. Vay.